Evet, şimdi bayat ekmekleri değerlendirebileceğiniz çok güzel bir tarif vereceğim size. Bayat ekmeklerden pizza yapacağız. Öncelikli olarak ekmeklerimizi küp küp kesiyoruz. Küp küp doğramış olduğumuz bayat ekmeklerimizin üzerine 2 yumurta ve 1 çay bardağı süt ilave ederek karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra kabın içerisine 1 tatlı kaşığı salça, çorba kaşığı kadar da zeytinyağı, tuz, 1 çay kaşığı kadar kekik, 1 çay kaşığı kadar pul biber, yarım çay kaşığı kadar karabiber, 1 çay kaşığı kadar sarımsak tozu ve son olarak da 1 çay kaşığı kadar fesleğeni içerisine atarak karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz sosu ekmeklerimizin üzerine döküyoruz. Güzelce sosu ekmeklerimize yedirerek yoğuruyoruz. Bu şekilde hamur kıvamına geldikten sonra güzelce yağlamış olduğum tavamın içerisine koyuyorum. Düzgün bir şekilde tavamın içerisine yaydırıyorum. Güzelce yaymış olduğumuz hamurumuzun üzerine rendelemiş olduğumuz kaşarlarımızı ilave ediyoruz. Yaymış olduğunuz kaşarın üzerine ilave edeceğiniz malzemeler tamamen sizin zevkinize kalmış. Malzemeleri yerleştirmiş olduğunuz tavanın üzerini kapatarak 10 dakika boyunca kısık ateşte pişiriyorsunuz. Ve tabii ki ara ara kontrol ediyoruz. Eğer ki malzemeleriniz piştiyse ocaktan alabilirsiniz. Ve pizzamız hazır.